Milletin anasına küfreden adam üç milyar bağışladı diye alkış tuttular ya. Helal olsun ne iyi adammış dediler ya.
Çok da eleştirildi ama tabii.
Adamın vergi borcu, sildiğimiz vergi borcu bağışladığı paraya denk gelmiyor. Adamın devlet olarak sildiğimiz vergi borcu, havaalanındaki kira borcu bağışladığı paraya denk gelmiyor ya.
Ertesi günde zaten e, bu e, Eti Madencilikle alakalı bir teşvik.
Eti Madencilik'te tabi tuttular, teşvik verdiler değil mi üç milyarlık?
üç milyar yüz küsür milyon gibi bir şeydi galiba.
üç milyarlık teşvik verdiler. Yani şimdi dolayısıyla aklımızla oynayan bir iktidar var. Bana bir yıl verin diyor. Bir yıldan kastı şu. Beni tekrar seçin diyor. Biliyor musunuz aslında siyaset yapıyor ha.
O farklı olarak da yorumlanıyor.
Beni...
Yani hani seçimin ertelenme ihtimali olarak da yorum.
Hayır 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 Gülay Hanım, kesinlikle seçimin ertelenmesini istemiyor. Çünkü seçim ertelenirse bu işin altından kalkamayacağını, daha da kötüye gideceğini bunlar görüyor, biliyor. Çünkü devleti batırmışsın zaten. İflas ettirmişsin devleti zaten.